Günaydın arkadaşlar. Bugün bahçedeyiz. Şöyle bir bahçemizi göstereyim size. Burada mor biberlerimiz var. Semizler çıkmış içinde. Fesleğenler var. Burada keçilerin gübresi. Buradan böylece bahçemiz. Şurada da var küçük bir yer. Burada fidanlarımız vardı. Irmak kaplumbağalarla uğraşıyor. Bakın buyurun. Onlarla birlikte böyle oynuyoruz. Irmak dışarı çıkıyorsun.
Bak küçük balık gelmiş. Ay bak.
Ko- koy bakalım onu.
Onu koyayım.
Koy. Gel bakalım. Buradan çıkıyoruz. Ama üstüne bastın. Haydi. Burada domateslerimiz. Burada bir küçük karpuz diktim. Burada yine boylu boyunca bir bahçemiz. Buradan ayrı bir bölüm daha var. O farklı bir yerde. Şuraya da bir karpuz diktim. Bakalım olacak mı? Bunu daha yeni diktik. Kendini toplamamış. Ama bunlar güzel oldu. Hatta biberlerimiz olmuş bile. Yiyebiliriz artık. Şöyle göstereyim. Güzel olmuşlar.
Bir de biz bunları yiyoruz arkadaşlar. Şu otu sirken diyoruz biz Muğla yöresinde. Şunlar yeniyor. Bu da bir semizin akıllı olmayanı. Bunu da yiyoruz. Soğanla kavuruyoruz ve yiyoruz. Buralarda bir sürü çıkıyor. Tohumundan dökülmüş. Evet arkadaşlar, bahçemiz bu kadar. Oluşumunu da sizinle her zaman paylaşacağım. Hoşça kalın.